Herkese selam arkadaşlar. Ben Keziban. Bugün tatil vlogumuzu çekeceğiz. Böyle uzun zamandır planlamıştık. Ta kıştan ayarlamıştık diyeyim. Kıştan beri bugünü bekliyoruz. Bir otel tuttuk ve bu otel bizim balayı otelimizdi. Evlendiğimizde gitmiştik. Şimdi çocuğumuzla beraber gideceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız. Çok isteyerek gidiyoruz açıkçası. Daha hani başka oteller de vardı ama böyle anılarımızı tazeleyelim diye öyle bir karar verdik. Şimdi yola çıktık. Daha henüz Van'dayız, saat 6. Toplam 17 saat yolumuz var. Antalya'dan sonra Manisa'ya gideceğiz. Bir 15-20 günde orada kalacağız. Ondan sonra iznimiz maalesef bitiyor. Antalya ile zaten Manisa arası çok yakın. 7 saat gibi bir süreç olacak. Yani o yüzden bizim şu anki ilk yolculuğumuz bayağı uzun. Saat 6'da çıktık. Neredeyse otelin giriş saatinde falan varacağız diyeyim. Ertesi günü. <laughs> 17 saat. Bayağı uzun bir süre. Bir de zaten akşam yolculuk olduğu için aslında bir yandan Emir'le benim için rahat olacak. Emir yol boyu en azından uyuyabilecek. Ahmetciğim, hazır mısın <laughs> 17 saat kullanmaya?
Ben hazırım.
<laughs> Ahmet araba kullanmayı çok seviyor. Yani onun için problem değil ve uyku problemi de yok. Mesela ben gece araba kullanamam. Hemen uykum gelir. Gündüz kullanmayı seviyorum genelde. Ama Ahmet için herhangi bir sorun olmuyor. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyor.
Geçmişte çok gece çalıştığım için geceliğe de alışkınım, uykusuzluğa da alışkınım.
Evet yani.
Yavaş yavaş mola vere vere gideceğiz bakalım.
Ama geceli çalışmak da herkesin harcı değil şimdi ya.
5 yıl çalıştım ben. Aralıksız.
Dile kolay. Herkes yapamaz. Ben yapamam. Ben uykuyu çok seviyorum. Boğa burcuyum. Bunu her zaman <laughs> söylüyorum. Ben uykuya bayılıyorum. Yani uykusuz olduğumda gerçekten inanılmaz derece sinirli oluyorum. Bu şekilde çıktık bakalım yola. Şöyle ara ara nerede olduğumuzu da söylerim size. Burası Gevaş. Şu yeşilliğe bakar mısınız? Çok güzel ya. Gevaş'ı çok beğeniyorum. Van'ın bir ilçesi burası. Şimdi Tatvan, oradan Bitlis, oradan sonra Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, evet, başka
Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, Mersin, Adana, Mersin otobandan yani.
Mersin. Oo, bayağı gideceğiz.
Mersin, ondan sonra Antalya.
Antalya. Bayağı bir şey, <laughs> bayağı bir şehirden geçeceğiz bakalım.
Yolumuz bayağı uzun.
Evet, Emir'le ben Uyumuşuz yol boyu Ahmetciğim. Bütün yolun çilesini çekmiş. <laughs> 4 saat gibi bir yolumuz kaldı. Şimdi Mersin'deyiz. Çok güzel bir manzaralar var, göstereyim size. Şöyle inanılmaz bir nem var. Şu anda görünmüyor pek manzara ama inanılmaz bir nem var. Yani Van'dan sonra burası böyle boğulacak <laughs> gibi olduk.
Bu olacak gibi olduk.
Ama çok güzel ya. Burası tam benlik. Binalar sadece çok ürküttü. Burası tam Erdemli mi? Neresi Ahmet? Geçtik mi Erdem?
Erdemli'den çıktık. Silifke'ye gidiyoruz.
Silifke'ye gidiyormuşuz şu anda.
Onun tam arasında bir yerde bir yer.
Ama şu anda şok geçiriyor vücudumuz yani. Van'ın serininden sonra.
<laughs> Çok güzel yerlermiş ama ya ben böyle sahil yoluna ilk defa gidiyorum şeyde.
<laughs> Evet, tam benlik. Ben çok seviyorum böyle sıcak yerleri. Hep böyle yerlerde yaşayayım istiyorum. Soğuk yerlerde zorlanıyorum.
Evet, soğuk
Evet, çok güzel plajlar var.
İnsanlar yüzüyor ya.
İnsanlar sabah sabah denize <laughs> girmiş. Şu an saat daha 7.30 8 mi?
Vallahi billahi. Çok güzel plaj ya.
Evet. Çok güzel. Güzel ya. Ben böyle yerleri çok seviyorum böyle. Nemli olacak, sıcak olacak. Kış yaşanmayacak. Ya Van görsel olarak çok güzel ama bana göre çok soğuk. O yüzden çok zorlanıyoruz yaşarken. Ama böyle sıcak yerler tam benim yaşayacağım yerler.
<laughs>
Ay ben burayı çok sevdim. İnsanlar sabahın köründe şu anda denize giriyorlar. Demek ki öğlen güneşte evet çok sıcak oluyor demek ki burada.
Çok sıcak oluyor.
Az önce geçtik bir yerde bayağı kişi denize giriyordu. Çok güzel ya. Sevdim ben burayı.
Vallahi,
Belki tayinimiz buraya çıkar Ahmet, yazalım burayı. <laughs>
vallahi bu yolculuktan çok keyif aldım ya. Böyle
Neredeymişiz biz? Ayaş diye bir yerdeymişiz.
küçük küçük şeylerden geçiyoruz.
Aynen. Bakalım yol boyunca sahil şeridinden gideceğiz şimdi. Antalya'ya kadar. Bolca nemli günler <laughs> bizi bekliyor.
Sabah güneş daha doğmadan ben de diyorum sis mi çökmüş? Meğersem nemmiş böyle.
Nem değil mi? <laughs>
Pusluydu her yer. Peki Emir'in yerlerden hiç haberi olmuyor işte şu an uyuyor şu.
Emir şu an neredeyiz hiç bilmiyor. Şu an biz Van'dan başka yere mi gittik? Kaç saat gittik?
Emir Van'da da Manisa'dayız sanıyor. Hemen 5 dakikada anneannesine babaannesine gideceğiz sanıyor.
<laughs>
Arabaya bindiğimizde anneanneye gidiyoruz, babaanneye gidiyoruz diyor. Sanki hani Manisa'dayız da biz gitmiyoruz.
Ha, yarım saatlik 10 dakikalık yola gidiyor sanki.
Evet, hiç bilmiyor şu an haritada nerede olduğunu.
Hemen gidelim.
<laughs> Farkında değil.
Oo, kuzum benim. Nereden bilsin ki ya?
Daha çünkü kuzucuk.
Evet. Neyse ben biraz daha uyuyayım mı Ahmet? <laughs> Evet, Alanya'ya gelmiş bulunmaktayız. Zenginler yaşıyor bu hayatı Ahmet.
Gerçekten de güzel yaşıyorlar Kezbancığım.
Otelimize geldik.
2019'dan sonra
2019'dan sonra heyecanlandım şu an. <laughs> Emir, biz nereye geldik?
Otel.
Otele geldik. Sen yüzecek misin burada?
yüzeceğiz mi peki?
Yüzmek istiyor musun? Evet.
Havuzda yüzecek miyiz?
Geldik, şimdi bekliyoruz. Evet, şimdi odamıza geldik. Şöyle bir sürprizle karşılaştık. Normalde biz kara manzaralı bir oda tutmuştuk. Ama sistemden bizim daha önce kaldığımızı gördüler. Sordular işte siz daha önce ne zaman kalmıştınız diye.
Üstümü değiştiriyorum babacığım, denize gireceğiz.
Biz de dedik ki balayında kaldık. Öyle olunca 2019'da aynen.
2019'da. 2019'da.
2019'da balayında kaldık dedik. Böyle olunca bir de çocuğumuzla geldiğimizi görünce onlar gerçekten <laughs> mutlu oldular. Bu sebeple dediler ki hani bizim bir tane deniz manzaralı odamız var.
Kumanda yok mu babacığım?
Onu size hediye edelim. Fark vermeden bu şekilde hediye ettiler. Çok mutlu olduk gerçekten. Ben de dedim zaten sayfamda sizi <laughs> paylaşacağım diye. Bu şekilde manzarası efsane. Şimdi odayı şöyle bir genel çekeceğim. Gerçekten iyi ki burayı yine tercih etmişiz. Hiç pişman değilim. Yani Alanya'da burayı bırakacağım. <laughs> Kalabileceğiniz gerçekten en temiz ve en kapsamlı otellerden biri ve tam bir fiyat performans. Ahmet eşyalarını <laughs> yerleştiriyor.
Bu şekilde. Biz aile odası tuttuk. Çift kişilik yatak. Bir tane de böyle tek kişilik yatak var. Aile odalarında. Şöyle eşyalarınızı falan rahatça koyabileceğiniz bir alan yapmışlar. Odalar aşırı büyük değil ama büyük olan odalar da var. Tamamen fiyatına göre değişiyor diyeyim. <laughs> Biz normal bir oda tutmuştuk ama şu an bizim tuttuğumuz odadan bu oda çok daha büyük. Bizim tuttuğumuz oda hem kara manzaralıydı hem daha küçüktü. Şöyle de bir manzarası var. Efsane. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Ve otelde yok yok zaten. Yani her şey var. Her şey dahil otelin tam hakkıyla verdiği bir otel. Büyük bir havuzu var. Şu an havuzunu görmüyor bizim oda. Şöyle göstereyim. Şöyle yeşil bir alanı var. Aynı zamanda şu kısım otele ait. Orada da istersen oturabiliyorsun. Biz balayında geldiğimizde şu çardakların içerisinde oturmuştuk. Onu da böyle yakından çekerim. Bir de üstelik sahili çok temiz. Çok güzel. Hani aileler plajda takılsın diye isterse havuzda böyle. Yani hem kendine özel plajı var. Bir de şurayı yaptıkları için normalde Antalya'da çok dalga oluyor. Ama şunu yaptıkları için burada işte öyle bir dalga olmuyor. O yüzden çok rahat bir şekilde yüzebiliyorsunuz. Ben şeyi çok seviyorum ya. Antalya'yı şu konuda çok seviyorum. Çünkü <laughs> gerçekten ben soğuk yerde denize giremiyorum. Çanakkale'de de okudum mesela. Orada da Bozcaada'ya falan gitmiştik. Çok zorlanmıştım yani. Orada suda gerçekten böyle dudaklarım morarmıştı soğuktan. O yüzden böyle sıcacık hiç üşümeden girmeyi çok seviyorum. Bu arada Ahmet, <laughs> otelde bizden başka Türk yok galiba, değil mi? <laughs>
Kendimi çok <laughs> yalnız hissediyorum.
He? Aşkım değil mi?
Kendimi çok yemek yerken özellikle çok yalnız hissediyorum kendimi.
Ay. <laughs> Otelde hiçbir şekilde Türk yoktu.
Şimdi herkes salata almış.
<laughs> Biz makarna, pilav ne?
Tabii biz kahvaltı yapmadan geldik. Sucuklu kaşarlı pidelere yüklenince adamlar böyle bir şaşırdı.
<laughs> Yani ben pidenin yanında makarna aldım ya. O kadar acıkmışım, kahvaltı falan da yapmamıştık.
Yani o konuda kendimi yalnız hissediyorum şu an.
<laughs> Neyse giyinelim. Şimdi Emir Toş da sabırsızlanıyor. Bir an önce onu hazırlayayım da inelim. Evet, biz klasik Türkler. <laughs> Kısa bir tatil olduğu için gelir gelmez hemen <laughs> havuza iniyoruz, hazırlandık. Hadi bakalım Emir.
Bas babacığım sıfıra bakalım.
Hadi Emir Toş çok istiyor, o yüzden de aslında şey yaptık.
Sıfıra bas. Bas kuzucuğum.
Hemen gidelim dedik. Emir bakayım sana şöyle bir. Dön bana.
Poz ver bakayım anneye.
Poz.
Poz.
<laughs> Gel buradan bakalım. Aa,
Emir ne kadar güzel değil mi babacığım?
evet.
Aa, hadi gel.
Geldik. Hadi bakalım.
Kolluklarını aldın değil mi annem?
Aldık aldık. Evet bebeğim, gidiyoruz. Önüme gelsen. Gel şöyle.
Aferin benim oğlum, işte bu kadar ya.
<laughs> Evet, gel şimdi.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazır mısın yüzmeye? Evet. Ha? Hazır mısın? Evet. <laughs> Yakalayamadım tam ilk girişini. Üşüdün mü? Nasıl bebeğim?
Ay Kezban, şeyi unutmuşum ya. Saatini.
Saatini mi unuttum ben? Kaldırayım.
Şeyin üstüne koysana bak, telefonu orada.
Tamam. Bebişim.
Emir.
Emir baba da geliyor şimdi yanına.
Ay gel gel.
<laughs> Sıcacık.
Babacığım gel. Emir bak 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 bana bak.
Soğuk değil değil mi?
Bak bak.
<laughs> Şimdi otelin sahiline geldik. Burası diğer kısmı. Böyle. Yukarıda da oturabileceğiniz yerler var. Emir Toş. Yüzüyor şu anda. Çok tatlı bir sahili var. Tam böyle çocuklu kişilerin gelebileceği bir yer. Oh, birazcık da denize girelim ya. Ayrıca de orada atlayabileceğiniz iskeleler falan da var. Çok güzel. Şimdi hazırlandık. Akşam yemeğine <laughs> iniyoruz.
Emir bak.
Días del templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermoso huipil llevabas, llorona, que
<laughs> Emir, çok güzel değil mi aşkım? Hadi bir daha kayın. Havuzdan geldik. Banyomuzu yaptık mis gibi. Emir taşımı da yıkadım. Biz duştayken kapıyı çalmışlar. Ahmet açmış kapıyı. Daha önce demiştim balayında gelmiştik biz buraya diye. Bunu da belirtmiştik zaten, kayıtlarda çıkmış. Balayında geldik diye bize böyle teşekkür mabında böyle bir kart göndermişler. İşte şarap ve meyve tabağı bu şekilde. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Gerçekten çok büyük incelik. Zaten geldiğimizden beri de çok çok güzel ilgilendiler bizimle. Şimdi Emir Taş'ımı uyutacağım. Bir öğle uykusu yapsın. Çok Emir'in suratı kızardı. Emir, Emir bak bakayım bana. Emir nasıl kızardı ya. Gerçekten bayağı kızardı. Şimdi onu bir uyutayım, öğle uykusu yaptırayım. Gerçekten çok uykusu var. Biz de şimdi Ahmet'le şöyle hem meyvelerimizi yiyelim hem de şöyle manzara eşliğinde oturalım. Bizim kaldığımız otel burası bu arada. Bu taraf farklı bir otel. Otel normalde çok büyük. Bu şu an bizim odadan çok fazla görünmüyor ama çok güzel. Sahili falan da gayet, gayet ideal. Şurayı da detaylı çekeceğim sizin için. Oraya gidemedik Emir'le. Çünkü iskeleden atlamak Emir'le zor olabilir diye. Biz genelde havuzda takılıyoruz aşağıda. <laughs> Havuzu da bayağı büyük. Bayağı doluydu ya. Şezlong bulamadık resmen. Şezlong bulamadık. Yani kahvaltıdan sonra hızlı bir şekilde bir gittik. Yok ya, <laughs> herkes erkenden gitmiş, yer kapmış. Ama yarın öyle yapmayacağım. Kahvaltıya inerken çantamı da <laughs> götüreceğim. Herkes böyle yapıyor. Aslında çok büyük haksızlık ama önceden götürüp koymak lazım. Çünkü yer kalmıyor. Bu sefer havuzdan uzakta oturmak zorunda kalıyoruz. Otel tıklım tıklım. Gerçekten müşterisi çok fazla var.
Neyse ben Emir'i gideyim de uyutayım. <laughs> Evet, eğlence vardı. Oraya gitmiştik. Emir sağ olsun. Sürekli odaya çıkıyoruz, geliyoruz. Çişmeki. <laughs> Emir. Sürekli çişim var diyor. Sürekli. İşim zor senin Emir.
Evet, geldik.
Eğlence bitti. <laughs> Keyif yapanlar. Emir. Oh vallahi keyfinize diyecek yok. Manzaraları da güzel. Aşağıda DJ var ama bizim çocuklu olduğumuz için pek fazla ilgimizi çekmedi. Evet, kahvaltı hazırlığı. <laughs> Otlu peynir var bu arada. Her yerde otlu peynir. Gel gidelim. Emir her zamanki gibi eziyet ediyor. Hadi gel. Gel. Emir Toş çok fena yandı. O yüzden böyle tişörtle soktum bu sefer. İnanılmaz bir sıcak var. Sırtı dehşet acıyor. O yüzden de biraz huysuz. Şimdi babasıyla yüzüyorlar. <laughs> Ah çocuğum, kıyamam. Çok fena ağladı ama sırtı kıpkırmızıydı ya. Neler varmış tatlı. Wow, bir sürü tatlı var bak Emir. Oh. Evet.
Evet. Emir'in yediği otel boyunca, tatil boyunca tavuklu pilav.
Menüsü aynı. Evet.
Evet, tavuk pilav alıyoruz. Evet, pirinçli pilav.
Pirinçli tavuklu pilav.
Başka hiçbir menü yok. Şöyle akşam yemeğimizi aldık. Birazdan şeye gideceğiz. Alanya merkeze. Evet, Alanya Kalesi'ne geldik şimdi. Normalde bunun yukarısı var. Orada teleferik vardı değil mi Ahmet?
Evet, oraya teleferikle çıkılıyor.
Aynen. Balayında biz gelmiştik. Teleferikle çok güzel bir manzarası var. Bu taraflara gelirseniz mutlaka o teleferiğe gidin derim.
Ama inişi yürüyerek yapmıştık biz.
Evet, inişi o yok.
O yüzden birazcık yorucu olmuş.
Aynen, inişi yok bu arada. İnişi yok. Şöyle insanlar fotoğraf çekilebiliyor burada. Şöyle de bir manzarası var. Ay, bu restorana bayıldım Ahmet. Çok güzelmiş. Emir Toş, bizi takip et bebeğim. Evet. Bak şimdi dondurma yemeye gideceğiz. Senin kolyeni yesinler. <laughs> Bak şimdi büyük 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 gemiler göreceğiz şimdi Emir. Evet. Aa, baksana. Ne kadar farklıymış değil mi? Emir. Bak. Çok büyükmüş. Çok büyük değil mi Emir?
Kocaman gemi.
Kocaman. Wow. Önündeki ne öyle? Emir? Neymiş o öyle önündeki?
Ahtapot.
Ahtapot gibi bir şey değil mi? Çok değişik. Ahtapot değil o. <laughs> Emir önüne bak anne. Motor geliyor. Wow, bu çok değişikmiş Ahmet. Şuna bak.
Ha, o Zeus.
Çok farklıymış. Ha, Zeus.
Zeus mu? Poseidon. Poseidon. Poseidon, pardon.
Evet. Tekne turu. <laughs> Teşekkürler.
Düğme. Bak burada da var babacığım bak.
Ne düğme.
Emir. Emir.
Nasıl? <laughs>
Bak burada da var. Düğme. <laughs>
Düğme.
Bu ne harbiden lan?
Evet, tekne turları falan düzenleniyor. Burada bir sürü gitmek lazım ama vaktimiz yok işte. Tekne turu, bir de Emir'le tekne turunu düşünemiyorum. Hayal bile edemiyorum şu an. <laughs> Yani 17 saat yolculuktan sonra tekne turunu ölüm gibi olur herhalde. Mahvetti bizi yolda. Benim canım... Ahmet dönüşte mısır alalım. Canım mısır çekti. Közlenmiş <laughs> mısır canım çekti, alalım. Emir bak burada da varmış aynısı. Oo, bunun gözlerini yakmışlar. Baksana ışıkları var.
Anne baksana kalbim benziyor.
Ne oldu?
Balonla başlıyor.
Balon mu varmış?
Evet, orada bak balon varmış.
Bakayım.
Uzun balonu varmış.
Evet. Van'da almıştık biz de aynısını sana, değil mi? Sonra patladı. Sonra <laughs> patladı. Hadi şimdi dondurmacı bulalım, dondurma alalım Emir. Aynen öyle. <laughs>
Aynen.
Allah'ım ya. <laughs> Emir ya. Emir buraya gel anneciğim.
Hayır, hayır.
Her zamanki gibi balon. <laughs> Balon aldı. Bayraklı mı bu Emir?
Evet, bayrak.
Bayraklı, evet. Emir balon, ben bileklik. <laughs> Ahmet, nedir bu bizden çektiğin?
Oğluma çocuğuma feda olsun.
<laughs> Koca gibi koca. <laughs> Burası Barlar Sokağı. Emir'le Barlar Sokağı'na girdik. Evet bebeğim. Şimdi dondurma aldık.
Barlar sokağının arkası.
Aynen, Barlar Sokağı'nın arkasında çarşıda geziyoruz.
İşim var ha, doğru.
Evet, bugün son günümüz artık gidiyoruz. Şu an saat 10 civarı. 12 gibi falan da çıkacağız. Şöyle Ahmet'le kahve keyfi yapalım dedik son kez.
Evet, güzel tatilimiz sona erdi.
Evet, maalesef her şeyin bir sonu var. <laughs> Bitmemeliydi.
2019'daki gibi güzel geçti. Her şey dört dörtlük.
Aynen. Yani balayında nasıl eğlendiysek öyle eğlendik.
Yine memnun kaldık.
Aynen, memnun kaldık. Ama işte Emir birazcık bizi üzdü. <laughs> Ama biraz yordu, çocukla tatil gerçekten çok zormuş. Onu anladım yani. Ama Allah'tan bir çocuk yani, daha fazlası olsa daha da zor olurmuş bizim için. Neyse, şimdi yola çıkacağız birazdan. Saat şu an 10 civarı.
10.30.
2 saat aynen. Şimdi odaya çıkıp bir toparlanacağız. Ondan sonra da memlekete gideceğiz. Biraz da orada tatil yapalım. Böyle direkt şeye gitseydik, hani evimize geri dönseydik üzülürdüm. Ama buradan direkt memlekete gideceğimiz için yani benim için çok çok daha şey oldu. Hani iyi oldu şu anda.
Şimdi orada da etkinliklerimiz var.
Aynen. Aynen.
Onları da
<laughs> Emir'i salacağım artık. Ne yaparsa yapsın anneannesi, dedesi. <laughs> Bu artık bu yeterince ilgilendim ben. Biraz da anneannesi, babaannesi ilgilensin. Böyle şimdi çıkalım yola. 7 saatlik bir yolumuz var. Allah'tan kısa.
deniz üzerinden gideceğiz.
Buradan aynen deniz üzerinden gideceğiz. Yolumuz kısa. Hemencecik biter zaten. 17 saat yoldan sonra bu yol <laughs> daha basit gelecek bize.
Daha
Videomuzun sonuna geldik. Tatilimiz bitti. <laughs> Artık dönüyoruz. Şimdi memlekete gideceğiz. Oradan sonra artık yeni vloglar, yeni videolar gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.